Arkadaşlar merhaba. Video başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Lütfen şu anda beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha sonra video izledikten sonra genelde insanlar unutuyor. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar merhaba. Pazartesi günü borsa için kabus bir açılış oldu. Ee, tabana oturduk direkt. İşlem de yaptırmadılar doğru düzgün. Sürekli devre kesici geldi ve günü de tabanda kapattık. BIST yüz tarihinde benim e, tabanda kapattığımızı gördüğüm ilk deneyimim oldu arkadaşlar. Geçmişte var mı bilmiyorum. E, ertesi gün yine eksi açtık ve yine tabana doğru hızlıca gittik salı günü. Şimdi ben salı günü size neler yaptığımı paylaşacağım ki önümüzdeki süreçte de yine benzer hareketler olduğunda bakış açımı biraz anlaşı, anlatabilsin diye. Salı günü yirmi üç Mart'ta arkadaşlar ben şöyle yazdım. Sabah açılışta hisse almayacağım. bin iki yüz yetmişe kadar ineriz diye tahmin ediyorum. Resmen tanzim satış ve bu satışlar bittiğinde doğru hisseler iki üç gün tavan gider dedim. Ve ilk kez size bu ortamda seçtiğim hisseleri paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, Ereğli, Şişe, Alark, Vestel, Korsa, Tüpraş ve Froto benim seçtiğim hisselerde sıfır dokuz elli beşte arkadaşlar. Öğleden sonra bunlardan bir post alacağım. yüzde elliye de çıkarım dedim. Ee, Salı günü e, yirmi üç Mart Salı günü arkadaşlar. Tablo bu. Bundan sonra da bu hisselerde işlem yaptım zaten ağırlıklı olarak. Ee, seçtiğim hisselerin performansını borsayla ilgilenenler vardır. Kendileri bilirler. Ee, bunların pek çoğu, bu hisselerin pek çoğu gaplerini kapattı. Pazartesi günü açılıştaki o sert düşüş gap'ini kapattı. Yani benim yazdığım yerden yüzde yirmi yükseldi minimum. İşlerinde hafif geride kalan Alark oldu arkadaşlar. Ve biraz Tüpraş oldu. Tüpraş da gerçi cuma günü hareketlenmişti. Geri kalanlar Vestel tarihi zirvesini geçti mesela. Ee, peki bu niye bu hisseler? Bakın bunların içinde çöp hisse yok. Manipülatif hisse yok. Ahmet Usta'nın bilmem ne spekülatörün tahtacının kağıdı falan filan yok arkadaşlar. Bunların hepsi BIST ellinin, BIST otuzun taş gibi kağıtları. Ve bunlarda iki günde yüzde otuz kar e, edebilme potansiyeli olan ortamlar yaşandı. Para kazanmak için e, çerçöp hisselerden, kar etmeyen batık firmalardan, tahtacıların kağıtlarından, sığ kağıtlardan hariç doğru düzgün BIST otuz, BIST elli kağıtlarından da kar edilebileceğini, hem de ciddi karlar edilebileceğini e, görebilmeniz için bu hisseleri isimlerini de vererek paylaştım arkadaşlar. Şu anda bunların bir kısmı elimde var, bir kısmı yok, bir kısmını sattım, kar aldım vesaire. E, o yüzden bunlara güvenip yatırım yapmamanızı da tekrar belirteyim, yatırım tavsiyesi olmadığını. Ama bu benim bakış açımdır ve bu bakış açısını da ben anlık olarak haftalık bültenimde o anda paylaştım zamanı geldiğinde. Peki o zaman ne zamandı arkadaşlar? Salı günü borsa tekrar tabana gittiği zaman ve bu tabana gittiği zaman şöyle açalım. Ben bin iki yüz yetmişe kadar tahmin ineriz diyordum. Borsa bin üç yüz seksendi ben bunu dediğimde. bin üç yüz seksenden bin iki elli altıya kadar indi arkadaşlar ve ondan sonra da saat on birde gelen reaksiyonla beraber bin dört yüz otuza kadar yükseldik. Peki bin dört yüz otuzun hikayesi neydi? yirmi beş Mart Perşembe günü BIST yüzde görüntü bu. Çok tehlikeli. bin üç yüz elliye kadar tekrar inme potansiyeli var. bin dört yüz otuzu kırması lazım devam edebilmesi için dedim. Ondan sonra da hisselerimin bir kısmını sattığımı, kar aldığımı paylaştım. Haftaya da dolar long giriyorum hafta sonuna. Borsaya da hedge ile girerim dedim. Saat on otuz yedide Cuma günü. Ve borsa ben bunu dediğimde bin dört yüz beş civarında falandı arkadaşlar. bin dört yüz beşten hafta sonu kapanışına doğru zaten sert bir satışla bin üç yüz altmışa kadar düştü. Sonra da haftayı bin üç yüz seksende kapattık. Önümüzdeki hafta ne bekliyorum? Önümüzdeki haftadan ziyade önümüzdeki süreçte ne bekliyorum onu paylaşayım. Önümüzdeki süreçte arkadaşlar e, enflasyon yüksek kalacak. Dolayısıyla borsadaki hisse fiyatlarının çok fazla düşmesini beklemiyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani seksen bin doksan bin falan gibi rakamları göreceğimizi beklemiyorum. Muhtemelen biz bir bant hareketi yapacağız arkadaşlar. Bant hareketinde de bin beş yüz civarı, yani işte bin beş yüz bin beş yüz on şu gap'imiz vardı şurada. Şöyle düzgün çizeyim. Kusura bakmayın. bin beş yüz yirmi ile bin iki yüz arasında yaklaşık bir otuz bin puanlık bir bant hareketi yapacağımızı düşünüyorum. Ee, bu bandın dışına ne zaman çıkarız? Enflasyon çok yükseldiği zaman çıkarız. Ee, onu da muhtemelen e, ilerleyen süreçte, ilerleyen aylarda göreceğiz enflasyon çok yükseldiğini. E, dolar kuru da yükselecektir. Dolar kuru yükseleceği için zaten bankalar satışıyor. Bankalar için ortak olmak için bankalara olumsuz görüşümü devam ettiriyorum. Bankalarım, banka hissesi taşımam, elimde de tutmam. Tutana da niye tutuyorsun demem ama ben tutmam yani. Ee, onun dışındaki hisselerde de arkadaşlar işte biraz önceki paylaştığım hisselerdeki gibi bakış açısıyla e, ederi olduğunu düşündüğüm ve önümüzdeki yüksek enflasyon, yüksek kur sürecinde daha az hasar görmesini beklediğim, belki de faydaya çevirebilecek hisseleri bulup onları portföye ekleyip oralarda işlem yapacağım. Borsa için zigzaklı tehlikeli bir döneme giriyoruz. Ben bir yıl sonra erken seçim bekliyorum. Dolayısıyla seçim zamanları, yani seçim dönemlerinde seçime doğru giderken borsa genelde arkadaşlar testere piyasa olur. E, rally yapmaz. Belki seçim kararı açıklanana kadar bir yükseliş görebiliriz ama seçim kararı açıklandıktan sonra da bir düşüş ve geri çekiliş gelecektir mutlaka diye düşünüyorum. Borsada hisse bazlı hareket edeceğim. Endeks tarafında benim işim bitti. Endeks takip ederek çok fazla bir sonuca ulaşılabileceğini, çerçöp hisselerden işte e, manipülatif spekülatif tahtacıların hisselerinden falan uzak durulması gerektiğini e, tekrar hatırlatmış olayım. Önümüzdeki süreç çetrefilli ve tehlikeli bir dönem olacak borsada işlem yapanlar için. E, doğru hisselerde olanlar yine karlar edebilir. Güzel fırsatlar yaratıldığı zaman anlık karlar daha büyük fırsat dolaşıyor, e, yaratıyor.
Ee, işte salı günü yaratılan fırsatlar gibi. Yani salı günü alınan hisseler perşembe günü satıldığında yüzde yirmi yüzde otuz arası kar ettirdi arkadaşlar. Tabandan alınıp erte iki gün tavan giden hisseler oldu. Ee, dolayısıyla e, bu gibi kar marjları, iki günde yüzde otuzluk kar marjları hem de BIST otuzun BIST ellinin hisselerinde yapılabilen bu kar marjları artık önümüzdeki süreçte e, manipülatif hisselerde görülmeyecek karlar olacaktır diye düşünüyorum. O hisselerden uzak durulması gerektiğini zaten bir süredir paylaşıyordum. Dinleyen dinledi, dinlemeyen de muhtemelen şu an kafasını duvarlara vuruyordur diye tahmin ediyorum. Önümüzdeki süreçte de bu gibi anlık fırsatlar yakaladığım zaman arkadaşlar haftalık bülten tarafında paylaşmaya devam ediyor olacağım. Haftalık bültenle ilgili bilgi almak istiyorsanız, üye olmak istiyorsanız da bu videonun altındaki açıklama bölümünde yer alan mail adresime hysterian t v at gmail nokta com adresine e, mail atabilirsiniz arkadaşlar. Detayları oradan paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Selamlar.